Evet, ciddi ciddi Teen Wolf'ün filmi geliyor. Dizi bittiği günden itibaren 7. sezon hayali kuran hayranlar, dizinin geri dönmesi için yapımcı, oyuncu, herkesi mesaj yağmuruna tutan fanlar şu anda çıldırmış durumda.
Kick.
Dizinin yaratıcısı ve senaristi olan Jeff Davis'in geçtiğimiz günlerde Instagram hesabından paylaştığı ilk teaser ile haber aldık. Ama film şu anda yapım aşamasında çok başında. Daha oyuncular ile anlaşma aşamasındalar diye düşünüyorum. Önden çok kısa bir teaser atarak geliyoruz haberi verip hayranların gazını almak istediler diyebilirim. Aslında en son 2018 yılında kendi Instagram hesabından Teen Wolf ile ilgili bir paylaşım yapan Jeff Davis, 6 Haziran'da dizinin yıl dönümünde 10 yıl önce bugün Teen Wolf MTV'de premier yaptı diye bir paylaşım yapıyor. İlk kıvılcımı burada yaktı diyebiliriz. Hadi bunu 10. yıl olduğu için bir kutlama amacıyla paylaştı diyelim. 19 Eylül'de bir paylaşım daha yapıyor. Bu cuma dizi finalimizin yıl dönümü olduğunu fark ettim diyor. Ve cuma gününe kadar her gün bir sezondan fotoğraflar paylaşıyor. Cuma günü de yani dizinin final gününün yıl dönümünde film teaserını yayınlıyor. Sıkı takip eden hayranlar en azından 5 gün önceden bir şeyler döndüğünü anlamıştır diye düşünüyorum. Filmin duyurulması ile birlikte oyuncular arasında kendi Instagram hesaplarından paylaşanlar oldu. Bunlar Tyler Posey, Holland Roden, Dylan Sprayberry, Ian Bohen, J.R. Bourne ve Colton Haynes. Bu oyuncuların filmde olduğu kesinleşti diyebiliriz. Dylan O'Brien ise sosyal medya ile bir ilişkisi olmadığı için paylaşım veya herhangi bir duyuru yapmadı. Ama dizide babasını canlandıran deneyimli oyuncu Linden Ashby yani Şerif Stilinski Twitter'dan kendisine yöneltilen bu soruyu onayladı. Teaser'da jipini de gördüğümüze göre filmde yer alacak diyebiliriz. Stiles'ı filmde iki şekilde görmek isteyen kesim var. Birinci kesim kurt adama dönüşmesini istiyor. İkinci kesim ise şerif ya da FBI ajanı olarak görmek istiyor. Ben kesinlikle ikinci kesime katılıyorum. Çünkü Stiles'ı Stiles yapanın zaten insan olarak kalması olduğunu düşünüyorum. 6 sezon boyunca hiçbir süper gücü olmadan sadece beynini ve zekasını kullanarak kalabildi. Ve bir de beyzbol sopasını.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Doğaüstü onca olayın ortasında verdiği insansız tepkileriyle hem dizinin komik ve eğlenceli olmasını sağladı hem de bu sayede seyircileriyle daha büyük bir bağ kurdu ve aklın en büyük silah olduğunu bize bir kez daha hatırlattı. O yüzden kurt adama dönüşürse dizi boyunca anlatılmak istenen bu alt metni harcamış olacaklar bence. Filmi paylaşmayanlara gelirsek: Shelley Hennig, Daniel Sherman, Arden Cho, Ryan Kelly, Orny Adams ve maalesef Tyler Hoechlin. Orny Adams bir paylaşım yapmasa da Twitter'dan kendine yöneltilen soruya esprili bir şekilde cevap verdi. Film ile ilgili paylaşım yapmamaları filmde yer almayacakları anlamına gelmiyor tabii ki. Bu oyuncularla daha anlaşmalar yeni yapılıyor da olabilir. Ama Tyler Hoechlin mevzusu biraz ayrı diyebilirim. Çünkü Derek'in filmde bulunmasını çok istememe rağmen bulunmama ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyuncu şu anda kariyerinde başka bir yöne gitmiş durumda. 2016'da Supergirl dizisinde konuk oyuncu olarak aldığı Superman rolünü şu an günümüzde başrolünü Elizabeth Tulloch ile paylaştığı Superman ve Lois dizisiyle taçlandırmış durumda. Hatta geçtiğimiz günlerde Instagram hesabından Superman ve Lois dizisinin ikinci sezonunun setinden bir video paylaştı. Ve videoda tanıdık bir isim vardı.
Ian Bohen. Bu ikiliyi farklı bir projede tekrar izlemek çok güzel olacak. Bu videonun Superman ve Lois dizisinin seti değil de Teen Wolf filminin seti olduğunu düşünenler de var. Ama Warner Bros. TV Instagram hesabında da videoya yorum yaptığı görülüyor. Yani bunun olması çok zor ihtimal. Konumuza dönersek. Tyler Hoechlin ile ilgili 3 ihtimal var. Birinci ihtimal senaryoda Derek yok ve teklif oyuncuya hiç gelmedi. İkinci ihtimal teklif geldi ama Tyler Hoechlin filmde yer almak istemedi ve teklifi reddetti. Ya da son ihtimal bu bir PR çalışması. Derek filmde yok gibi gösterecekler. İlk trailerın son sahnesinde Derek gözükecek ve seyirciler filme daha da gazlanacak. Umarım son ihtimal olur. Tabii ki bunlar benim fikirlerim. Şu an filmle ilgili çok az detay var. İlk teaser ile birlikte 2022 yılında çıkacak diye gösterilen filmin ertelenebilme ihtimalinin de olduğunu düşünüyorum. İyi bir işin ortaya çıkması için aceleye gelmemesi gerek. Çok iyi olma potansiyeli olan ama aceleye getirilerek boka saran çok iş gördük bu zamana kadar. Bu filmin iyi olmasını gerçekten istiyorum. Peki nasıl bir hikaye izleyeceğiz? Film Beacon Hills kasabasında korkunç bir kötülüğün ortaya çıkmasıyla başlayan gelişmeleri anlatacak. Amerika merkezli Friday dergisinin haberine göre Beacon Hills'te bir dolunay yükseliyor ve onunla birlikte korkunç bir kötülük ortaya çıkıyor. Kurtlar bir kez daha uluyarak ölüm perileri, çakallar, cehennem köpeği, kitsune ve diğer tüm şekil değiştirenlerin gece geri dönmesini istiyorlar. Ancak yalnızca Scott McCall gibi bir kurt adam artık genç değil ama yine de bir alfa. Hem yeni müttefikler toplayabilir hem de şimdiye kadar karşılaştıkları en güçlü ve en ölümcül düşmana karşı savaşmak için güvenilir arkadaşları bir araya getirebilir. Film 2022'de Netflix gibi bir platform olan Paramount Plus'ta yayınlanacak. Paramount Plus ülkemizde bulunmuyor maalesef. 2022'de platformun gireceği ülkeler arasında da göremedim bizi. Ama çıktığı zaman herkesin bir şekilde izleyebileceğini biliyoruz hepimiz. Filmin aynı anda sinemalara geleceğini düşünenler de var. Ama ben öyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum. Paramount Plus'a özel bir film olacak ve platforma seyirci çekmeye çalışacaklarını düşünüyorum. Sırf Teen Wolf için abone olacak kişiler gidip sinemada izlerse büyük bir potansiyel abone kaybı yaşarlar. Bunu göze alacaklarını düşünmüyorum. Tabii ki sinemalarda vizyona girmesini ben de çok isterim. Sinema salonunda Teen Wolf evreninin içinde olmak çok iyi olurdu. Film için ilk detaylar bu kadar. Ama yapım şirketi MTV ile de içerik anlaşması bulunan Jeff Davis, Teen Wolf filmi dışında hazırladığı bir kurt adam temalı proje daha duyurdu. Edo Van Belkom'un kaleme aldığı Wolf Pack isimli kitap serisinden uyarlanacak dizinin hikayesi ise şöyle. Genç bir kız ve erkeğin hayatı Kaliforniya'da çıkan büyük bir yangının ardından tamamen değişir. Yangın korkutucu bir yaratığı serbest bırakırken kaosa sürüklenen iki gencin 16 yıl önce benzer bir yangın sonrası yolları kesişen iki diğer gençle bağ kurmasını da sağlar. Dolunay yükselirken dört genç onları birbirine bağlayan sırrı ortaya çıkarmak için bir araya gelir. Bir kurt adamın kanı veya sırrı. Diziyle alakalı detaylarsa şimdilik sadece bu kadar. Bakalım Wolf Pack dizisi Teen Wolf'un yakaladığı başarıyı yakalayabilecek mi? Ve Teen Wolf filmi ise genel olarak güzel hatırlanan diziyi güzel hatırlanan bir film ile süsleyebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Gününüz güzel geçsin. Hoşçakalın.